Herkese merhaba. Fitness eğitmeni Arda ben. Bugün bayağı bir video çekmiş oldum. Kısa kısa da olsa. Bu herhalde dördüncü video olacak. Tam bilmiyorum. Ee, yine kısa böyle araççı sohbeti gerçekleştiriyorum. Ee, şu anki videoda da yine başta söylemek istiyorum. Her videoda söylediğim gibi sıkılan biraz daha ileri sarabilir. Ee, yükümlülük kabul etmem. Ben videolarımda hiçbir zaman için insanlara kötü örnek olmak, onları yanlış yönlendirmek, onlara işte bir şeyleri teşvik etmek, manipüle etmek, provoke etmek gibi gibi böyle unsurlar barındıracak şeyler asla söylemiyorum. Söyleme, söylemem de. Benim videolarım tamamen hem kişisel hem de çevremdeki insanların, tanıdıklarımın, öğrencilerimin vesaire tecrübelerinden harmanlanarak yaptığım yorumlamalardır. Bugün de jinekomasti ile ilgili, kür içerisinde jinekomasti ile ilgili kısa bir şey söylemek istiyorum. İşte jinekomasti oluştu, ne yapmalıyım? Yani bununla ilgili zaten bir sürü insan video çekti ama e, belki nacizane benden de dinlemek isteyen olabilir. Şimdi jinekomasti bir kere e, engel <clears throat> yüzde yüz olamayacağınız bir şey. Sadece yavaşlatabilirsiniz. Eğer vücudunuzun hormonal anlamda jinekomasti yatkınlığı varsa bu er ya da geç meydana gelecektir. Onu bir kere söylemek isterim. Ondan sonra jineko yok işte kremlerle şunlarla bunlarla geçer mi diye hayal kuranlar oluyor. Jineko bir kere oluştuysa o glandüler doku, jinekonun tek çözümü cerrahi operasyondur. Yani gideceksiniz, ameliyat olacaksınız. O meme dokusunun oradaki oluşan o patlak doku alınacak. Glandüler doku denilen sert doku. Onun dışında başka bir çözümü yok. O oluşmadan önce sadece ne gibi belirtiler veriyor? Göğüste, meme ucunda yanma oluşabiliyor kişiden kişiye göre, batma gibi rahatsızlıklar oluşabiliyor veya hafiften böyle şişkinlik, sertleşmeye başlama, işte elinize böyle şey ne derler, yumru gelir gibi olmaya başlıyor. <clears throat> Bu tip belirtiler verdiği zaman sadece anti aromatazlarla, işte aromasin olabilir, arimidex olabilir. Bunlarla sadece İşte üç günde bir tablet veya duruma göre iki günde bir tablet. Yine ben kişisel olarak doz falan vermiyorum. Bu profesyonelce ayarlanması gereken bir şey. Eğer profesyonel çalıştığınız birisi yok ise endokrinolog ile birlikte hareket etmeniz gereken bir şey. Anti aromatazlarla bunu e, bir anda oluşmasını engelliyorsunuz sadece. Yavaşlatıyorsunuz. Tamamen yüzde yüz dediğim gibi durduramazsınız. Onu söylemek istiyorum. Ha, oluştu diyelim ki o doku. Ondan sonra istediğin kadar istersen kutu kutu Arimidex kullan, Aromasin kullan. O doku bir kere oluştuysa onu yok edemezsin. Sadece nedir? Kullandık, kullandığın anti e, aromatazlarla O işte batma hissini, yanma hissini köreltebilirsin veya şişkinleşmişse iyice o şişkinliği azaltabilirsin. Ama oradaki oluşan o doku tamamen kalacaktır. Ha, kür içerisindesin, doku oluştu şimdi. Bir türlü de engelleyemiyorsun. Ne yapacaksın? İki seçeneğin var. Ya kürü sonlandıracaksın <clears throat> ya da diğer durum nedir? Neler yapılıyor e, global anlamda? Böyle bir durumda e, dozajını daha düşük seviyede gidebilirsin ya da dozajın yine aynı seviyede onun yanına işte üç günde bir tablet ar- Aromasin veya Arimidex ekleyerek e, belli bir seviye ilerleyebilirsin. E peki küre engel midir? Yapılamaz mı? Kür devam etmez mi? Tabii ki de ediyor. E, o iyice şişip de balon gibi böyle kocaman işte biceps kadar olacak bir şey değil. E, ben bunu profesyonel isim vermeyeceğim. E, birkaç isimden de danışmıştım. Çünkü bende jineko var. Sağ göğüste var. Sol göğüste de e, ufaktan kendini belli ediyor. Ben zaten operasyon olmayı e, düşünüyorum ama hemen acele etmedim. Artık seneye dedim. Belki seneye olmaz, öbür seneye bakalım. Şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> Sordum, soruşturdum. Dedim ki yani e, ciddi bir hal alır mı? Yani bir sonraki kür yapmama engel olur mu? E, dedikleri şey şu oldu. E, tamamen böyle kocaman olmaz. Onlar da söyledi. Sadece biraz daha sertleşebilir doku, biraz daha büyüyebilir. Biraz daha rahatsızlık verebilir yanma batma anlamında. Fakat onun dışında hani öyle abartı büyük bir şey olmaz. Sadece tabii ki de onlar bunu söylese de ben şuna dikkat etmeye çalışıyorum. Ee, Jineko her ne kadar e, masumane bir doku oluşumu gibi görünse de mamografiyle özellikle takip edilmesi gereken bir durum. İyi huyluyken Allah göstermesin kötü huylu bir duruma da düşürebilir. Sizi meme kanserine de çevirebilir. Meme dokunuzun komple alınıp e, ya o tip e, neyse tatsız şeylerden çok bahsetmeyelim de eğer kontrol edilmezse o tip şeylere de sebebiyet verebilir. Fakat e, bir daha kür giremez misiniz? Tabii ki de girebilirsiniz. O şekilde olup defalarca kür girmiş insanlar da var. Jineko ameliyatı olmadan yarışmalara defalarca katılmış, defalarca kür girmiş insanlar da var. Yapılabiliyor demek istediğim. Ama nedir? Er geç kendinizi hazır hissettiğiniz zaman e, jineko ameliyatı olmak icap ediyor. Hem o rahatsız eden dokudan kurtulmak için, hem o dokunun zamanla e, kötü huylu hale gelmesini engellemek için, hem de orada oluşan size veren kötü rahatsızlığı ve kötü görüntüyü e, engellemek adına. Ha ama tekrardan söyleyeyim. İlla ki bu sene ameliyat olmam lazım. İlla ki tüh ben bir işte kür daha girecektim. Ne yapacağım? Ee, Önce bu aldırayım ondan sonra mı kür gireyim e, ya da işte efendim aldırmayayım da bu şekilde mi devam edeyim derseniz ona ben karışmıyorum. Ona yorum yapmam tamamen yanlış olur. Fakat ben ne yapmayı seçtim? E, o profesyonel kişiler de bana bu şekilde söylediler. Sadece ondan yola çıkarak söylüyorum. Kendi hayatımdan yola çıkarak. E, bir iki kür daha yapmaya devam et. O doku biraz daha genişleyecekse genişlesin. Tam bir hale gelsin, yani biraz daha büyüsün. Zaten bu ameliyatı yapacaksın. Ondan sonra ileride yaptığın zaman en azından tam olarak o doku büyümüş de olsa tam olarak bir defada alınır. E, rahatlamış, kurtulmuş olursun dediler. E, Jineko ameliyatından sonra benim bildiğim e, <clears throat> tekrar etme durumu yok. Fakat eğer jineko oluşumunuz, glandüler doku oluşumu küçük bir şekilde oluştu. Siz hemen paniklediniz vesaire, her neyse. Gittiniz ameliyat oldunuz. Ondan sonra yine <clears throat> yüksek dozlu kürlere girdiğiniz zaman tekrardan orada bir doku oluşumu olma ihtimali var diye ben biliyorum. Fakat e, bu bir tıbbi bilgi değil. Bunu gidip tekrardan söylüyorum. Bir göğüs cerrahisiyle, e, ne bileyim e, alanında uzman doktorlarla, estetik e, cerrahiyle e, konuşmakta, görüşmekte fayda var. O şekilde ilerleyebilirsiniz. Ya Jineko ile ilgili belki başka şeyler de söylenebilir ama bu videoyu yine kısa tutmak istiyorum dediğim gibi e, küre devam edilebilmez değil, edilebilir. E, Jineko'nun da durumuna bağlı, ne, ne kadar rahatsız sizi rahatsız ettiğine bağlı, yanma ve batma anlamında ve ne kadar dokunun e, oluşup büyüyüp ne kadar orada bir çirkin görüntü e, sağlayıp sağlamadığına da bağlı. Onu tekrardan altını çizmiş oluyorum. Ee, bununla ilgili benim söyleyebileceklerim bu kadar. Daha fazlası için dediğim gibi bir hekime başvurarak ondan detaylı bilgiler almanız sizin için en sağlıklı şey olacaktır. Bu video sadece <clears throat> bir tecrübelerden yola çıkarak e, araç içi sohbet yorumlama niteliğindeydi. Kendinize iyi bakın o zaman. Sağlıklı sporlar.